Aslında Türkiye'de rüzgara uygun çok yer var. Ee, ve çok güzel yerler var. Aynı zamanda sadece burada sörf yapacak değil, çıkıp gezecek, o doğadan o güzellikleri görecek yerler de var. Ee, ama Alaçatı sörfü öğrenmek için çok özel bir destinasyon. Ee, ama festival organizasyonlar yapmak, yarışçılık için çok çok güzel yerleri zaten Türkiye'nin var. Evet, sadece daha keşfedilmeyi bekliyor. <laughs> Çünkü bazı yerleri gerçekten hiç duyulmuyor. Ee, Alaçatı çok ön plana çıkmış vaziyette. Bodrum'u biliyoruz. Ee, ama Urla şimdi mesela bir yelken merkezi oldu. Yine Foça çok değerli bir noktada. Ayvalık öyle. E, hatta Karadeniz bölgesinde bile gidebilecek alanlar var. Biz yarışlarda görüyoruz. Sadece birazcık daha duyulması gerekiyor bu alanların.
Windsurf Şampiyonası'nın bir ayağının Foça'da olması çok kıymetli bizim için. Çünkü ben İzmirliyim, e, çocukluğumdan beri Foça'ya gidip geliyorum. E, ama bu kadar e, uluslararası bir e, sektöre hizmet edecek bir şampiyonanın burada olması e, çok güzel bir şey. Burada gördüğünüz e, sörfçülerin birçoğu dünya şampiyonu, Avrupa şampiyonu, Türkiye şampiyonu. Ve hepsi burada çok başarılı gençler. Valla sordum, konuştum. E, sekiz, dokuz, on yaşından başlıyorlar. En büyükleri aralarındaki on üç yaşında falan. Ve burada arkamda gördüğünüz e, gençlerin çoğu e, bizleri yurt dışında Türk bayrağını e, birinci lig kürsüsünde sallandırmak için mücadele veriyorlar. Çok gençler, çok açık fikirliler, çok parlak e, gelecekler. O yüzden de burada olmak, onlarla birlikte olmak, onların aileleriyle sohbet etmek çok kıymetli bizim için.
Kim benimle popkek bölüşmek ister? Ben. Tamam hadi. Taş kağıt makas yapalım.
E, Türkiye üç tarafı denizlerle çevrili ve gençlerimizi özellikle su sporlarıyla e, bizim buluşturmamız lazım. Ve aynı zamanda dünyada iki milyar dolarlık bir e, su sporları ve denizle ilgili e, ve buradan gelen bir turizm payı var. E, ülkemiz maalesef bu payını ancak e, çok sıfır nokta beşi kadar bir pay alabiliyor. Bu oldukça düşük bir pay. Biz istiyoruz ki özellikle yelken sporunda Bodrum'la Çanakkale arasındaki bölge rüzgar kalitesinin çok olduğu, çok iyi olduğu bir yer ve biz de etik olarak Ege, Ege Turistik ve İşletmeler olarak bizim de en büyük isteğimiz sadece kum, deniz, güneş değil, aynı zamanda özellikle su sporlarından, yelken sporundan, sörfle ilgili olan bu bölgede daha fazla pay alabilmektir ve İzmir bunun için çok büyük avantajlı. Antalya bildiğimiz gibi özellikle Göcek ve Fethiye yat turizmi, sailing üstünde çok fevkalade performans sağlıyor. Ama bizim bu bölgemizin de Allah tarafından bize verilmiş olan bir rüzgar avantajı var. Bizim bunu muhakkak turizm amaçlı odaklı olarak e, kullanmamız gerekiyor. Bundan dolayı da Yelken Federasyonu ile Ege Turistik İşletmeler ve Konaklama olarak bir işbirliği yaptık ve özellikle Kuzey Ege aksını bundan sonra e, yelken sporuyla, rüzgar sporuyla denk getirerek buradaki turizm portföyünü arttırmak istedik. E, bu yüzden dolayı şunu söyleyebilirim. Bugüne kadar bölgemizdeki revaçta olan uluslararası rüzgar kalitesinde olduğu Çeşme Alaçatı vardı. Çeşme Alaçatı artık bir doyum noktasına geldi. Özellikle yarışmacılara, federasyonumuza ve yurt dışındaki katılımcılara ikinci bir Alaçatı noktası lazım. Bunun için de rüzgarın kaliteli olduğu yer olması lazım. Foça'nın eski adı rüzgarın evidir. Bu yüzden dolayı da Foça bu konuda biçilmiş bir kaftan. Biz de Ege Turistik İşletmeler ve Konaklamalar Birliği olarak özellikle eski Foça'nın bu anlamda kaliteli rüzgarından dolayı ikinci bir Alaçatı olma yönündeki bir projemizi gündeme getirdik. Bu şu anda fevkalade tuttu.
Burada çok önemli e, yelken kulüpleriyle, sailing kulüpleriyle beraber başladığımız bu yolculuk yine Yelken Federasyonu'nun destekleriyle beraber bir sonrakinde yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Kupası. Bu arada Eylül ayı içerisinde Çeşme Eski Foça arasında bir yelken tropi yarışması ve bunu daha sonra Midilli ve Sakız Adası'yla da birleştirerek aynı gök, aynı deniz, iki ülke sloganıyla aslında denizde buluşmak üzere yeni projelere e, biz e, böylece başlamış olacağız. Hepinizin bildiği gibi deniz kardeşliktir, barıştır. Turizm sektörü de kardeşlik ve barışın sektörüdür.